Tatile gitmek, kızgın kumlardan serin sulara atlamak, gün batımında denize doğru koşmak, ay ışığında kumlara uzanmak. Bu keyifleri doyasıya yaşayan son nesil biz olabilir miyiz? Bilim insanlarına göre cevap evet. Dünyanın 315 plajı üzerinde yapılan geniş çaplı bir araştırma, her 5 sahilden birinin şiddetli erozyon yaşadığını ortaya koydu. Yüzyılın sonuna kadar sahillerin neredeyse yarısı yok olacak. Küresel ısınma deniz seviyelerini hızla yükseltiyor ve sert iklim koşulları plajları adeta yerinden süpürüyor. Bilim insanları kıyı bölgelerinin korunmaması halinde ekonomik kayıpların, biyolojik tahribatın ve kıyı şehirlerini tehdit eden afet risklerinin hızla artacağını söylüyor. Gelecek nesiller için sahil yalnızca bir ekran görüntüsünden ibaret olabilir.